Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Korsan, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Slendrina Asylum oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunu bu arada ilk defa oynayacağım. Slendrina'nın sadece The Cellar oyunlarını oynamıştım. İlk defa Slendrina The Cellar'dan başka bir Slendrina oyunu oynayacağım arkadaşlar. Play diyelim. Easy mi, medium mu, hard mı? Hadi medium'dan devam edelim. Şimdi burada sayfa parçası buluyoruz. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam bu oyunda Slendrina'nın annesi de var. Hadi bakalım. Şimdi bu oyun zor olacak çünkü Slendrina'nın annesi var. Ye gerildim yalnız. Aha orada. Manyak karı. Panzehiri var şurada. Merhaba Slendrina. Sen nereden çıktı lan bu? Bu arada sayfa parçalarından birini bulmuşuz, benim haber, ben farkında değilim. Panzehir kullanalım. Kapı kilitli. Slendrina'nın annesi çıkmasın da ben başka bir şey istemiyorum. Merhaba Slendrina. Kapı da kilitli. Slendrina gene çıktı. Oluyor oğlum, çok fazla çıkıyor. Merhaba Slendrina, bu sefer de dibimizde çıktı ha. Ben yanlışlıkla hard mode mu açtım acaba? Ha, sayfa. Panzehiri alalım. Kapı kilitli. Bu da kilitli. Tamam, bu kapı kilitli değilmiş.
Merhaba Slendrina. Kapıyı kırmışlar. Aha anahtar. Ve sayfa parçası. Şöyle geri dönüp bir odaya bakayım. Şu odaya bakacağım. Aha sayfa parçası. Gayet güzel. Kapı kilitli. Şimdi başladığımız yere geri döndük. Şimdi şu yoldan gidelim. Aha sayfa mı bu? Yes. İşte böyle. Oha oha. İki yerden aynı anda çıktı bu salak karı. Tamam kilitli. Tamam güzel. Merhaba Slendrina. Kapı kilitli. Anahtar çok az bulduk ya. Sadece bir tane mi anahtar bulduk. Ha sayfa. Gayet güzel. Merhaba Slendrina. Slendrina çok çıkıyorsun. Biraz az çık. Ha Slendrina'nın bebeği. Ya da Slendrina'nın küçüklüğü mü bu? Birinci sayfa. Şu oyun bittiğinde bu fotoğraflar düşüyordu yerinden. Aha anahtar. Gayet güzel. Merhaba Slendrina. Hmm, buradan bir şey çıkmadı. Şurada kilitli bir kapı vardı. Onu açacağım. Nerede o kapı? Heh, burada.
Hadi ver be şuradan sayfa. Vermedi. Şu şuralara bir daha bakayım. Tamam. Nereden geldik biz ya? Aha, az iyi. Alsam mı? Yok. Yeteri kadar canım var. Şöyle gidelim. Şimdi bir tane par sayfa parçası kaldı herhalde. Onu da bir bulursak. Yok, gene buraya geldik. Şöyle gidelim. Nereden çıktı bu sefer? Merhaba Slendrina. Aha. Bu sayfa parçasında bir tane anahtar. Exit door. Bitiriyorum. Vay be, kolayca bitirdik şaka maka. Slendrina'nın annesi bile hiç karşımıza çıkmadı. Şimdi bunu dedim ya, kesin karşıma çıkar. Evet, exit. Vallahi kaçtık. Evet. Aha, fotoğraflar düşüyor. Bitti oyun. The end. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.